Seneler sonra gelen bir şampiyonluk var. Ne hissediyorsunuz? Neler söylemek istersiniz?
Ya bu tabii ki bütün bir şehrin, hatta bütün Trabzonspor Kazım Koyuncu'nun dediği gibi bir Trabzon şehrine mal edilecek bir takım değil. Evrensel bir takım artık. Çocukluğumuzda Trabzonspor'la büyüdük. Trabzonspor'u tattık. Onun sevgisiyle büyüdük. Ya inanılmaz, bu mutluluğun tarifi yok yani.
Nasıl kutlamayı düşünüyorsunuz?
Artık eve girmek yok. Birkaç hafta, bir ay artık ne olursa sürekli eğlence, sürekli coşku meydanda, herkesle beraber, aile, tanıdıklarımız, tanımadıklarımız hep beraber doyasıya kutlayacağız.
Favori bir oyuncunuz var mı sezonda?
Takımdaki herkesin emeğine, yüreğine sağlık ama ben Uğurcan Çakır benim için farklı bir yeri var. Ama genel olarak hepsinden Allah razı olsun. Hepsinin eline koluna sağlık.
Yani babamla ben beraber geldik. Son dakikada izin ayarladık. Hani Adana maçından sonra. Allah'ın izniyle bu anı doyasıyla yaşayacağız. O kadar uzun sene oldu ki nasıl kutlayacağımızı bilmiyoruz. <laughs> Sıkıntı orada.
Ben herhalde önce bir ağlayacağım.
Herhalde ağlarız büyük ihtimal.
Ama sonuçta kutlayacağız yani.
Aynen.
Sonuçta da doya doya kutlayacağız.
Her türlü. En sevdiğim oyuncu Nwakaeme yani.
Trabzonspor hayatımızın bir parçası. Yani bu anı çok bekledik. Yani hepsini belki anlatamayacağım. Çok farklı duygular yaşıyoruz. Çocuklarımız yıllardır yok baba şampiyon olmuyoruz hiç. An Allah nasip ederse ya bu akşam ya yarın bunu yaşayacağız. Desvil. Hollanda'dan da geldiğimiz içindir belki biraz da.
Ben Almanya'dan geldim. Vallahi çok sevinçliyiz. Biz şampiyonluk 2010, 2010-2011'de gördük. Bunu da görmemiz yani çok heyecanlandırdı bizi. Çocukları gönderdim. Ben biletimi iptal ettim, kaldım. İnşallah yarın maçtayız. Bileti de aldık. İlk sahaya atlayacak biri de benim. En büyük Trabzonspor, başka büyük yok. O sene, bu sene, bundan sonra her sene şampiyon Trabzonspor. Ben Hamşik.
Hamşik diyorsunuz.
Hamşik. Hamşik'i bir de Hüseyin'i çok seviyorum. Evet, Hüseyin de pek iyi oynayamıyor ama seviyorum onu. O da inşallah seneye daha iyi olacak.
Babamın görmediği şampiyonluğu göreceğim yani. En mutlu olduğum şey bu. Yıllar sonra en çok da Fenerbahçe'nin zoruna gittiği için mutluyum.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Çok güzel duygular, çok heyecanlıyız. İnşallah yarın akşam şampiyonluğu ilan eder. <laughs> Çok mutluyuz.
Seneler sonra kutlayacak olduğumuz şampiyonluğu mutluluk ve sevinçle kutluyoruz. Arkadaşlarla beraber sonuna kadar Trabzonspor'umuzun destekçisiyiz ve arkamızdayız. Ve mutluluğa kurşunu sıkma sloganıyla buradan kutlamalarımızı abartmadan devam ettirmeyi düşünüyoruz.
Büyük ihtimal biz mezarlıkları gezeceğiz ilk başta. Hani başkan onlar da biraz bahsettiler. Hani mezarlıkları gezip kupa dolaştıracaklarını söylediler. Geçmişimizi yad edeceğimizi söylediler. Ben de o duyguları paylaşacağımı düşünüyorum. Hani mezarlık mezarlık gezeceğimizi düşünüyorum. Sevdiklerimizin fotoğraflarıyla stada girmeyi düşünüyoruz. Takımı Mehmet abinin dediği gibi bir olarak görüyorum ama Marek Hamšík hepsinin Yeri ayrı ama Marek Hamšík biraz daha ayrı. Aklında ne varsa ayağına onu yansıtabilen bir futbolcu yani.
Çok mutluyum. Bir de biz genç olduğumuz için biraz daha erken oldu. Bir de eskiler var. 42 sene öncelerden var. 40 sene oldu hatta. 40 sene sonra şampiyon oluyoruz. Çok mutlu ediyor bizi. Bir de genciz. Ve bundan sonra da şampiyonlukları görebiliriz. Çok mutluyum.
Neler hissediyorsunuz? Bu duyguyu nasıl kutlamayı düşünüyorsunuz?
Vallahi nasıl kutlamayı çok yani bilmiyorum. Nasıl kutlayacağımı da bilmiyorum.
Favori bir oyuncunuz var mı sezonda?
Yok. Çok seviyorum onu.
Türkmenistanlıyım. Burada okuyorum. Trabzonsporluyum. Çok mutluyum. Aşırı heyecanlıyım şampiyonluk için. Bu kadar. Evet.
Kim?
Abdülkadir Ömür.
Ya gerçekten çok tarif edilmez bir duygu. Yani baktığımızda çocukluğumuzdan beri hep bu hayalimiz var. Yani belki bu duyguyu yaşamak istiyoruz. Yani sokaklara çıkıp kutlamak. Bizim ya Trabzon'un çocuklar da nereye giderseniz gidin sorun onlara. Hepsinin tek hayali şampiyon olmak. Ve bunu yaklaşık artık yarın kutlayacağız veya bugün de olabilir. Fenerbahçe'yi bekleyeceğiz. Meydanda olacağım ama onu hiç düşünemiyorum. Yani muhtemelen anlık yaşayacak, şu duygusal anlar olacak. İnşallah duygusal anım eğlencenin önüne geçmez diye umuyorum. Favori oyuncum Marek Hamšík.
Aslında 11 yıl önce şampiyon olmamıza rağmen belli olaylardan dolayı kutlayamadık. 38 yıl üstüne şehir olarak kutlamayı düşünüyoruz ama yani çok tarif edemiyorum nasıl bir şey olacağını. Anlatılmaz yaşanır dedikleri gerçekleşecek inşallah. Andreas Cornelius.
Uzun yıl olmadı aslında. Yalnızca bu şampiyonluğu 12 yıl önce elimizden çalmıştılar bu sevinci. Bugün bunu yaşamanın haklı gururu içerisindeyiz. Çok mutluyuz. Diyecek bir şey yok. Adalet er geç yerini buluyor zaten. Ya bu duygular zaten bizde şu ikinci yarıdan beri var. Anlatamıyorum yani, bilemiyorum. Trabzonsporlu olan bütün oyuncular bizim favorimiz.
Samsun'dan geliyorum. Ya 21 yaşındayım. Hayatımda ilk defa şampiyonluk göreceğim. Dedelerimizden falan dinliyorduk. Ama bunu yaşayacak olmak çok aslında böyle değişik hissettiriyor insana. Çok da duygusalız, heyecanlıyız. Bakalım ne olacak. Hayatımda hiç şampiyonluk kutlamadığım için aslında bunu hiç bilmiyorum desem çok iyi olur. Hani şampiyon olacağımız aslında biz kafamızda kesin şöyle diyorduk. Hani olursak nasıl kutlayacağız? O yüzden bakalım. Dorukhan. Dorukhan ve Uğurcan tabii ki de kesinlikle hakkı yenmez yani.
Çok gururluyuz. 38 sene bekledik. İlk kez böyle bir şey yapıyoruz. Trabzonspor tüm devrimleri yaptı ama. Bakın ülkedeki her şey devrimi yaptı. Tamam mı? Diğer takımların başkanlarını, antrenörlerini hepsini değiştirdi. Trabzonspor'un şampiyonluğu böyle bir şeydi. İşte Fahri Oyuncu Uğurcan.
Yani büyük mutluluk, gurur kaynağı. Yani şurayı görüyoruz. Gerçekten Trabzonspor Kulübü de güzel bir düşünce yapmış. Çünkü şehir dışından ve yurt dışından çok kişi geliyor, geldi. Onlara da açması bence çok iyi. Ya tüylerimiz diken diken oluyor gerçekten. Güzel bir atmosfer. Başarılar diliyorum. Favori oyuncum ben de Uğurcan diyebilirim, evet.
Hollanda'dan geliyoruz.
Biz yıllardır zaten tribünün içerisindeyiz. Bugünü yıllardır bekledik. İnşallah yarın veya bu akşam dileklerimize kavuşacağız. Vallahi hiçbir fikrimiz yok. Yani biz de onu düşünüyoruz ama inşallah burada güzel bir şekilde taşkınlık olmadan, hiçbir mermi atması, ondan sonra bir ölü yaralı olmadan inşallah atlatacağız. Yani en büyük temennimiz bu.
Peki favori...
Favori bir oyuncumuz bu sezon Dorukhan.
Dorukhan.
Dorukhan kesinlikle. Dorukhan bizi çok kurtardı bu sezon. İnşallah kalır gitmez.
Biz de Hollanda'dan geliyoruz. Aynı gruptanız. Valla biz bu kadar bizim abilerimiz 38-39 senedir görmüyor. Biz yine 21 sene. Ama acayip bir duygu var içimizde. Buraya geldik. Hollanda'dan izin aldık. İnşallah güzel bir duyguyla kapatırız bu sezonu. İnşallah şampiyonluk olur sezon sonunda. Vallahi hiç bilmiyorum. Meşale aldık, havai fişek aldık, bakacağız işte, bilmiyoruz. Oyuncu olarak Dorukhan dediği gibi.
Evet.
Çok sürpriz bir isim. Her tarafta oynuyor. Acayip katkı verdi bize. Emeğine sağlık.
Mutlu olmak isterken lütfen can almayalım.
Vallahi daha önce hiç yaşamadığımız için çok karmaşık duygular içerisindeyiz. Vallahi coşkuyla kutlayacağız, öyle gözüküyor. Bütün Trabzonsporlara armağan olsun, hediye olsun. Artık biz de rahat bir uyku uyuyalım. Biz de sevinelim, çok üzüldük. Vallahi böyle başladık gördüğünüz gibi.
Büyük bir coşku var.
Bu arabayla da bir de Türkiye turu yapacağız. Kendimiz bir kupa yaptıracağız. Onu bütün Türkiye'ye gezdireceğiz. Yani böyle durumda çok favori açıklanmaz ama Uğurcan tabii kaptanımız her şeyden önce. İlk onu tebrik ediyoruz. Onun nezdinde bütün takım, hocalarımız, yönetim hepsine teşekkür ederiz. Bu mutluluğu bize yaşattıkları için.